Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle yine Transformice oynuyoruz. Ee, yanımda yine Yunus Uysal var. Ben öldüm.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Abi ben öldüm. Neden öldüm? Lan ne oluyor?
Çünkü oynamayınca böyle sonra böyle otomatikman seni ölü olarak sayıyor.
Abi Metin iki açıldı. Her neyse. Tamam sen de öl de şey yapalım. Öbür şey
Niye öyleyim bak, kazanacağım ben oyunu belki. Ah.
Ben neredeyim lan?
Lan kaçıyorum şey.
Aa, öldüm.
Nasıl öldüm lan?
Nedir Samsung Galaxy Topucu tan tanıtan çocuğun sesi gibi oldu. Aa! <laughs>
Biliydim ya.
Çok eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim size de. Aa, çok güzel.
Dur dur dur. Arif abi benim yaptığımı yap şimdi bak. Bunu yap.
O ne lan?
<laughs> Dur ben senin için korumalık yapacağım Arif.
Aa, bayağı iyiymiş.
Bekle bekle.
Dayı.
Yapma yapma yapma. <laughs> Arif oraya doğru yapılır mı?
Ben yaparım. Ben serbest adamım. <laughs>
Al senin bölgene gireceğim.
Giremezsin ki. Girdin lan. Vay aç gözlü fare.
Oo çok şekil bak bu bölüm.
Ben de beğendim.
Bak. Bak.
Skype'tan mesaj geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Cevap vermeyeceğim lan. Bana ne?
Bak Arif çok güzel bölüm bu oğlum.
Sizi rezil edebilirim aslında. Aa! Bak! Oğlum söyle şu şeylerine benim üstüme gelmesin. Korkuyorum. Ya abi yeter artık ya.
Hayır ben bitirmeliyim.
Öl. Öl. Geber. Aa, ölmedi lan. Onu oraya kim koydu? Ben koymadım. Hadi inşallah ölürsün.
Ya.
Hadi öl. Oh iyi yapamadı.
Bu bölüm çok güzel Arif bak şimdi.
Hmm. Yapamadım.
Ben de yapamıyorum.
Oo.
Hayır abi ya takıldım şuraya.
Oo ben yaptım. Ha. Hı. Olmadı lan.
Anladım ben şimdi.
Oh. Çok eğlenceli ya. Abi öl öl hadi uğraşmayalım.
Yapacağım la inanıyorum.
Bekle yapacağım.
Öleceğim.
Fare gücü.
Arif çok güzel bir bölüm geldi. <laughs> Ya Arif.
Tamam tamam.
Çık oynama, çık çık.
Çıkarım ha bak.
Çık la.
Çıkmayacağım lan.
Ne güzel yapıyordum bak bak ne güzel.
Bu ne oğlum böyle?
Al. Al al.
O çubuklar ne işe yarıyor?
İşte oğlum peynir var ya benim altta. Bu çok güzel Arif. Uhu.
Aa çok güzelmiş.
Dur Arif ama uç, üstü uçma, üstü uçma, üstü uçma.
Su galiba.
<laughs>
Aa ben ne yaptım?
Şimdi öleceksin Arif. Full aşağı bas Arif, aşağı bas full. Aşağı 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 bas.
Yok ya.
<laughs> Çocuk oyunu öğrenmiş ya.
Kazandım. <laughs>
Sevimli.
Arkadaşlar geçen video çok güzel olmuş diye bize seri olarak devam ettirelim dedik. Arkadan sesler gelebilir. Çünkü yanımda küçük kardeşim var yani. Ne yapacağız burada?
Beni oraya getireceksin.
Sen getir beni.
Oğlum sen şamansın. Ya.
Bir dakika arkadaşlar, video durdurmak zorundayım.
Bana gülle at, gülle bu tarafa doğru.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arif hayır ya.
Abi ne? Yapma bana.
Gülle atacaktın, uçacaktık direkt.
Seni çok pistim.
Bekle bekle.
Bu ne lan?
Ya ölelim ya, uğraşamayacağım ben bunu yapmakla.
Evet ölelim. Ha?
Öl lan öl.
Nereden çıkacağım acaba ben?
Burası bir
Oo, bunun, bunun adı neydi ya? Iron
balon koy, balon. Iron Man. Balon koy.
Iron Man. Balon koyayım. Tamam bir dakika gel.
Niye oraya geliyorsun? Şuraya koysana.
Abi benimkisi durmuyor.
Şuraya koy.
Dursana lan. Kayıyor bu bizim için.
Koy işte, illa durmasın gerek. Koy beni. Altıma koy.
He sen çık.
<laughs>
Onu senin için koymuştum zaten oğlum.
Ya he ya he.
Değil mi arkadaşlar? O normal olduğu için. Allah'ım. Rezillik. Ben bir noobum. Ha, ha, hı. Hadi oğlum çık. Yapabilirsin oğlum. Hadi Şamal. Hadi dostum. Gel. Hadi. Ezan okunuyor lan.
Evet.
Aziz Allah.
Aziz Allah Celle.
Aa, biz çok imanlı çocuklarız. Hmm, aldım lan. Abi buradan nereye gideceğiz biz?
Nasıl geçeceğiz Arif biz oraya?
He?
Nasıl geçeceğiz? Bana şey at Arif, gülle at bu tarafa doğru. Oku bu tarafa doğru gidelim. Gülle at bana.
Abi ben o tarafa nasıl çeviriyorum bunu?
Oğlum çevirmiyorum. Oralarda var zaten. Çevirebiliyor musun da var zaten orada. Bak Z ile X ile çevirebiliyorsun Arif. Z X.
Tamam buldum.
Hı, çekil şunu. At. At şimdi.
Atıyorum. Atıyorum. Attım.
Olmuyor. Nasıl olacak ya?
Dur abi. Bak şimdi bowling oynayacağız. Hepsini vuracağım.
Ya ya onları. Uhu.
<laughs> Eğlenceli. Bunun ismi belli oldu.
Uzun atlama yapacağım şimdi. İkisinin üstünden atlayacağım.
Hadi atla.
Üç tane hatta.
Ve atlayabilecek mi?
Uhu.
Koy lan, dört tane ben atlayacağım.
Dur dur Arif.
Aman.
Yapacağım bunu gel. Buraya çıkabilir misin?
Buraya. Buraya çıkmakta ne var? Ama çıkamıyorum.
Gel. Arif sen bir balon binebilsen dur ineyim mi? Sen bir balona binebilsen al.
Abi ben daha yeni kendim bindim sandım.
Al çık.
<laughs> Hadi. Çıkarım oğlum ben. Çok proyum. Nereye gideceğiz?
Al.
Peynirin oraya mı gideceğiz? Buraya mı gideceğiz?
Peynirin oraya.
Abi. Oho dur.
Al senin için yol yapıyor. Uhu.
Lan oğlum.
Koş koş zıpla zıpla zıpla.
Ya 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 ya.
<laughs>
Oh böyle ölürsün işte.
Sana bakayım derken öldüm.
Ben de okuyacağım şimdi.
İnşallah.
O da var.
Düş aşağı.
Ee, hayır düşmeyeceğim.
Düş, düş. Hayır kazanma.
Aa! <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bunu seri haline getireceğiz.
Balon koy.
Balon koyayım mı?
Koy.
Koymayacağım lan. Ben gideceğim kendim. Kendim de gidemiyorum ki zaten. Adam zıplıyor çıkıyor. Fare değil sanki çita.
Senin yaptım ya. Süreyi, süreyi azaltacağım senin için.
Hı, hı. Fare değil sanki çita. La oğlum çıksana la.
Uhu. Ne? Heh.
Dur bekle ben ben de alayım.
on beş saniye kaldı.
E, ben yaparım oğlum, ben proyum çünkü. Allah yapmalıyım.
Atla aşağı önce.
Ne öleceğim lan? Ben sen miyim? Zaten zaman bitti oğlum, ben yapardım. Ya.
Bekle Arif gel. Gel gel gel.
Nereye gidiyoruz? Abi abi hı.
Buraya çıkıyoruz.
Çıktım. Oo çok eğlenceli bir oyun. Hı. Koy buraya bir tane balon. Oo sarı kırmızı lan.
Arif.
Şansa bak. Hadi koy.
Niye takım şeyi yapıyorsun şimdi? Niye takımını övüyorsun?
Abi niye takımımı öveyim? Yani takım kaliteli bir takım yani. Abi sarı kırmızı, belki ben Fenerbahçeliyim. Nereden biliyorsun? Değil mi?
Niye o sarı kırmızı dedin o zaman?
Abi ben belki sarıyla kırmızıyı çok seviyorum. Hı. Kıracağım.
Ve ben yapacağım. <laughs>
İnşallah yapamaz. Girdi lan.
O çok güzel bir bölüm daha geldi bir tane daha.
Evet. Lan bu ne?
Aa, bu neydi lan? Oo, geçtim.
Buraya geleceğim.
Aa, o nasıl bir şeydir lan? Arkadaşlar buzlu bölümler çok güzel. Oğlum koşsana. Benimkisi tembel ya. Hı, hadi. Evet, yaptım oğlum. Hı, hı. Abi ben yanlış yere gitmişim. Yukarı çıkmışım. İnşallah yapamazsın da. Ben kazandım.
Hadi be.
Hadi on üç saniye, inşallah yapamazsın. İnşallah. İnşallah deyin arkadaşlar. Yaptı bu. Hayır. Gireme. Zıp.
Ya.
Allah Allah. Bu nasıl bir şeydir? Aa, ben aldım.
Senden önce bitirdim. <laughs>
Aa, ben aldım.
Senden önce bitirdim.
Olsun oğlum. Kazandık gene.
Gel V S atalım mı? He?
Abi bunun üstüne çıktığımızda ne oluyor?
V S atalım mı Arif?
Hayır. Sen yenersin abi.
Ben seni öldürmeye çalışacağım, sen ölmemeye çalışacaksın, tamam mı? Hadi. V S.
Bak ya. Tabi sen şamansın oğlum, şaman.
<laughs>
İnşallah seni öldüreceğim oğlum.
Gel V S, V S atalım hadi.
Bir dakika dur, kaç kaç dakika olduğuna bakacağım.
Beni öldürmeye çalış.
on dakika olmuş.
Oynayalım biraz daha ya.
Bu da bu da bu bölüm de bitsin, oynayalım.
Ya Arif ya, oynayalım biraz daha.
Hayır abi, çok uzun olmaz.
Seyircilere, seyircilerini üzmek mi istiyorsun Arif?
Abi on dakika olmuş. Neyine şey yapacağım? Çok uzun oldu mu sıkılırlar.
Tamam, yorum olarak yazsınlar.
Değil mi?
Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bu dakika bu sefer on, on dakika olacak. Hadi bitir de. Tamam. Arkadaşlar bitiriyorum şu anda.
Ne yapayım?
Öbürkü bölümde daha uzun olmasını olmasını isteyenler daha uzun olarak yorum atsın. Daha böyle on dakika ya da daha az bir süre olmasını isteyenler daha az olsun desinler. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay arkadaşlar.